Kemiğimizi kurutuyor tayyar köpeği. Gittikçe de azıtıyor.
Geberse de kurtulsak. Başka türlü rahat yok.
Geberecek. Ahmet'le kapışması iyi oldu. Herkesin içinde dövüştüler. Kaçmaz bu fırsat.
Büyük adamsın İlyas.
Uzatmadan, duyurmadan bitireceksiniz. Kimseye görünmeyin. İz bırakmayın.
Merak etme.
Barakasındadır o.
Hayrola?
Tatlı bir iş için geldik.
Ne işi?
İçeride konuşalım.
Sabah bir tatsızlık olmuş galiba.
Hesabı sorulacak. Ahmet anasından doğduğuna pişman edilecek. <laughs> Neymiş o tatlı iş?
İlyas'la Rıfat'tan ayrı üçümüz bir dümen çevirelim diyoruz.
Ha? Benimle mi?
Evet.
İstemem.
Neden? Kazancın yarısı senin, öbür yarısı bizim.
İşi siz çevirirsiniz. Mangarı da ben alırım. Her zamanki gibi. <laughs>
Birkaç takım çamaşır, frenk gömleği, çorap, yeni elbise. Başka karıcığım?
Ayakkabı da ister.
Hı.
Bir de yeni okul çantası lazım.
Hı hı.
Bak.
Buyurun.
Tutuklusun.
Neden? Suçum neymiş?
Cinayet. Tayyar'ı bıçaklamışsın.
Ben mi?
İskelede dövüşmüşsünüz önce.
Evet ama orada bitti o iş. Öldürmedim.
Gidelim, savcıya anlatırsın.
Ağlamayın. Her şey anlaşılacak. En geç yarın döneceğim.
Akılsız! Bize posta konur mu lan? Leşini ayağından sürürler böyle.
Kes bu lafı!
Her ihtimale karşı tatlı bir numaram daha var.
Neymiş?
Şüpheyi çekmemek için bir tiyatro oynayacağım ki herkes hüngür hüngür ağlayacak.
Fazla da cıvıma!
Oo, merak etme.
Kim bilir hangi düşmanı öldürdü, Ahmet'in üzerine yıktılar.
Tahkikat sonuçlanıyor. Masum olduğum anlaşıldı. Gözümüz aydın. Şahitlerin ifadesi, bütün deliller beni suçluyor karıcığım. Tayyar'ı dövdükten sonra onun beni öldürmesinden korkarak elimi çabuk tutmuşum. İddia bu. Böyle deniyor.
Ne olacak?
Mahkemem başlayacak. Ne kadar yatarım, sonunda aklanır kurtulur muyum bilemiyorum. Çocuklara belli etmesin.
Çok üzüldüm. Sevdiğim adamdı Ahmet. Allah kurtarsın.
Amin, İnşallah.
Şahitlik yapacağım baban için. Sizler için de elimden ne gelirse yapmaya hazırım. Çekinmeyin.
Teşekkür ederiz.
Sezer'i yanıma alacağım. Çalışacak, para kazanacak.
Sağ ol Rıfat amca.
Haftada 200 lira vereceğim sana. Sabah bu saatte geleceksin, hava kararırken döneceksin. Dostluk başka, iş başka. Kaytaracak olursan bozuşuruz.
Hiç merak etme.
Hadi bakalım, iş başına.
Hadi, çabuk ol! Şu tarafı da süpür! Dalgacı!
40 lira kaç kere söyleyeceğiz sana, ha?
Pekala, ver üstünü.
Oldu. Hı, al bakalım. Güle güle kullan.
Hadi hayırlı işler.
Nereye böyle? İşe. Aferin çalışkan çocuk.
Ne oldu İstanbul, gitmiyor musun?
Öfkelendirme anne.
Hı.
Kızarsa çeker vurur, katil babası gibi. <laughs>
Hoş geldin abicim, hoş bulduk. Ver taşıyayım. Nasılsın anne?
İyiyim yavrum.
Ne haber Pırtık? <laughs> Bakıyorum keyfin yerinde. Eksik bir şey var mı anne?
Hı? Her şeyi fazla fazla almışsın.
Uslu durmuşsun, yemeğini yemişsin, annemizi üzmemişsin. Üzmedim. Al bakalım öyleyse.